Çorlu'da dev yayın balığı yakalandı, bir metre seksen bir santim yetmiş kilo. Çorlu'da Sarılar Göleti'nde balık avlayan Gürcan Kavaklıoğlu, oltasına takılan dev balıkla hem şaşkınlık hem de sevinç yaşadı. Geçtiğimiz günlerde Sarılar Mahallesi'ndeki gölete giden Kavaklıoğlu, oltasını suya attıktan kısa bir süre sonra oltanın ucunda büyük bir direnç hissetti. Yaklaşık yirmi dakika süren zorlu bir uğraşın ardından balığı kıyıya çekmeyi başaran Kavaklıoğlu, hayatının en büyük balığını yakaladığını o an fark etti. Yapılan ölçümlerde balığın bir metre seksen bir santim uzunluğunda ve yaklaşık yetmiş kilogram ağırlığında olduğu belirlendi. Balığın devasa görüntüsü, gölet çevresindeki vatandaşların da ilgisini çekti. Kavaklıoğlu, daha önce de çeşitli boyutlarda balıklar yakaladığını ancak ilk kez bu kadar büyük bir balıkla karşılaştığını belirterek, "Oltayı çekmeye başladığımda bunun sıradan bir balık olmadığını anladım. Uzun süren bir mücadeleydi. Ama sonunda başardım. Bu anı unutmam," dedi.